Merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımda şöyle güzel bir biberli ekmek yapacağız. Tandır tadında, fırın hiç kullanmadan güzel bir biberli ekmek olacak. Önce hamurumuzu hazırlıyoruz. Burada üç bardak elediğim unumu ilave ediyorum yoğurma kabıma. iki yüz milim bardak kullandım. Şöyle bir yemek kaşığı kadar mayamızı, bir yemek kaşığı şekerimizi ilave ediyorum ve bir tatlı kaşığı da tuz. Şöyle unun kenarına ilave ettim. Önce şöyle iki bardak iki yüz milimlik su ilave ediyorum ve makinamızı çalıştırıyorum. Kıvamına bakacağım yoğurdukça. Şöyle bir bardak daha un ilave ettim. Hamurun kıvamını gösteriyorum sizlere. Oldukça yumuşak bir hamur oldu. Şimdi ben bunun üzerini kapatacağım. Ve vaktiniz varsa bir saat, yoksa da şöyle bir yarım saat falan dinlendirelim muhakkak. Biberli ekmeğimizin üst malzemelerini hazırladım. Ee, kuru soğanımız var. Arkadaşlar miktarlarını videonun altına yazacağım. Kuru soğanımız var. Maydanozumuz, biber salçamız, ee, biraz e, çok hafif kavurdum tavada susamımız, çökeleğimiz lor da olur, kekik, rende domates, zeytinyağı, yaprak biber, acı yaprak biber, karabiber. Bir de e, tadına bakacağım. Salçam çünkü biraz tuzlu. Eğer az gelirse tuz ilavesi yapacağım. Karıştırma kabımın içerisine öncelikle biber salçasını ilave ediyorum. Bunun içerisine adı üstünde biberli ekmek, biraz acı olsun istiyorum. Şöyle dolu dolu iki çay kaşığı kadar biber ilave ettim. Biraz karabiber. Zeytinyağımın birazını koyuyorum. Ve salçamızı şöyle biraz eziyoruz. Kekiğimi ilave ediyorum. Soğanımı koyuyorum.
Yağdan biraz daha. Hatta şöyle hepsini koyuyorum bir bardak. iki yüz milimlik bardak ile. Fırın kullanmadan çok güzel bir biberli ekmek yapacağız. Hakikaten böyle, e, tandır tadında, tandırda pişmiş gibi bir biberli ekmek olacak. Şimdi çökeleğimizi ilave ediyorum. Karıştırdıkça katılığına bakacağım, kıvamına. E, ona göre yağ ilavesi yapacağım. Salçamızı ve çökeleğimizi iyice ezelim. Kavurduğum susamımı da ilave ediyorum. Maydanozumu da koyuyorum. En son rendelediğim domates. Çok güzel bir iç oldu. Hamurumu mayalamıştım zaten. Şimdi o dinlenmedi. Onun biraz daha dinlenmesi lazım. Bu arada bu da biraz dinlensin. Bütün, e, lezzetler birbirine karışsın. Sonra yapım aşamasında tekrar görüşelim. Hamurumuzu küçük küçük bezelere ayırıyorum. Şöyle. İçimizi, hazırladığımız içi açtığımız hamurun üzerine bir güzel yayıyoruz. Isıttığım tavanın içerisine koydum ve hemen ağzını kapatıyorum. Çünkü içinde sıcak bir buhar oluşsun istiyorum. Çok güzel pişiyor. Şöyle altını göstereceğim size. Bakın çok güzel pişti. Şöyle. Şimdi ben bunu alıyorum artık. Şimdi ikinciyi hazırlıyorum.
İkinci ekmeğimizi de attım. Tandır tadında biberli ekmeklerimiz pişti. Çok güzel oldu arkadaşlar. Mis gibi kokuyorlar, kekik kokuyor. Biberli ekmeklerimiz pişti. Çok güzel oldular. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Hiç fırın kullanmadan. Tandır tadında biberli ekmeklerimiz. Bir dahaki tarifte buluşmak üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.